Evet dostlar, kuryelik yaparak iPhone 17 Pro Max aldım. Evet, yanlış duymadınız. Bütün emek, bütün yağmur, bütün yorgunluklar bu kutuda. Hadi bakalım kutuyu bir açalım. Turuncu modelini aldım. Şimdi bunu size nasıl kazandığımı göstereyim. Sabah evden çıktım, yağmurluklarımı giydim. Çünkü dışarıda deli gibi yağmur var. Ama kuryeler için durmak yok arkadaşlar. İlk siparişimi almak üzere AVM'ye doğru yola koyuldum. Ardından siparişi aldım, çantama yerleştirdim ve yola çıktım. Teslimata yetiştim ama ıslanmadığım tek nokta kaskın içiydi desem yeridir arkadaşlar. Öğlen molasında kent lokantasına geçtim. 75 liraya sıcacık yemek hem ekonomik hem de doyurucu. Kuryeler için can kurtaran desem yeridir. Sonra geldik günün en can sıkıcı kısmına. Siteye motorla alınmadık. Mecburen yürüyerek teslimatı yaptım. Yağmurda ıslana ıslana gittim. Ama sonunda 50 lira bahşişi alınca tüm yorgunluk gitti. İşte böyle dostlar. Her yağmur damlası bir adım daha yaklaştırdı beni bu telefona. Eğer sen de gerçekten istersen, vazgeçmezsen kuryelikten iPhone bile alırsın. Emek varsa sonuç var. Bir beğeni bırakmayı unutma. Yenileri geliyor arkadaşlar. Herkese iyi seyirler.